Oy. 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 Evlatlar. Evlatlar.
Destur var mıdır Bamsı Bey?
Gelesun. Gelesun.
Bamsı Bey yok mudur?
He. Gelir birazdan.
Şurada oturup bekleyelim o vakit.
Bamsı Bey'im sever mi? Sonra bana bu uğursuzları neden oturttun demesin.
Demez. Yani demez. Bamsı Bey misafirperverdir.
Gelsin. Görelim.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Cerkutay. Cerkutay. Ne işi var o pusatların sende? Tez yerine koyasın. Sizler de hoş gelmişsiniz.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hoş gördük.
Gecenin bu vakti hoş gelmişsiniz. Ne istersiniz diyesiniz hele.
Bamsı Bey. Hey gidi koca Bamsı Bey. Sen beni tanımazsın. Lakin ben seni hiç unutmam. Unutamam. Rahmetli Ertuğrul Bey'le beraber babamın hayatını kurtarmış idin. Ben o vakitler ufak bir çocuktum. Sen beni korumak için bir kılıcın önüne geçmiştin. Bir pusadın izi boynumda durur.
Oo, hatırladım.
Hatırladım seni. Eyvallah. Berhudar olasın. Buyurasınız. Geçesiniz hele.
Müsaadenle Bamsı Bey.
Eyvallah. Eyvallah. Hatırladım seni. Ruhu şad olsun Ertuğrul Bey'im. Rahmetli Süleyman Şah'ın adını verdiydi sana. Süleyman.
Allah'ıma şükürler olsun. Gayrı Kayı ile ortağız. Başımızda Dündar Bey. Bundan böyle Osman Bey'imiz nice gazalara, nice fetihlere giderken ticareti düşünmeyecektir evelallah.
Hey, kazancınız bol olsun. Bereketiniz bol olsun. Lakin ticaretinize haram lokma dahil etmeyesiniz. Bu obaya haram bulaştırmayasınız. Tamam mıdır? Anlaşıldı mı?
Gönlünüz rahat olsun Bamsı Bey'im.
Cerkutay, misafirlerimize bir şeyler ikram edelim. Ee, diyesiniz hele. Ayran mı içersiniz, şerbet mi? Vallahi
Ee, şerbet içemezler beyim.
niyeymiş o Cerkutay? Niye şerbet içemezler?
Ben şerbeti bitirdim.
Koca testi şerbeti mi bitirdin Cerkutay?
Beyim, içim yanmış acuk. Susamışım da gitti.
İçin yandı.
Yandı bey.
Biz bir şey içmeyelim Bamsı Bey. Hazır buraya kadar gelmişken sizi de bir görelim istedik.
Madem öyle, Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah. Madem bir şey içmeyeceğiniz Allah yolunuzu açık etsin.